Bu dersimizde parçayı çizeceğim. Bu parçanın resmini açıklamalar kısmında link olarak paylaşmış olacağım. Burada 50 mm uzunluğunda yatay bir merkez çizgisi var. Çizelim hemen. Orta nokta olarak çiziyorum. 50 mm. Her iki tarafa daire çiziyorum. R 18 mm yarıçapında, yani 36 mm çapında. 36, 36. Sonra dikey bir merkez çizgisi çiziyorum. Uzunluğu 50 milimetreymiş. 50 milimetre. Bunun da çapı 40 milimetreymiş. Sonra bunları ben şekilde olduğu gibi çizgilerle birleştiriyorum. T işareti geldiği zaman tıklayabilirsiniz. Şu mavi çizgi siyah çizgi yapalım. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Çizgi ve daireye tıklıyorum. Teğet olsun diyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra objeleri buda diyorum. Basılı tutarak böyle budamak istediğim çizgilere değdiriyorum. 12 mm uzunluğunda bir katılama yapıyorum. Ekstrüzyon ile katı oluşturma 12, Enter, yeşil tike tıkladım, onayladım. Sonra çizgi daire çizeceğim şimdi buraya. 40 mm olacak. Ne kadar katılamam gerekiyor? 40 mm olacak. Yani 40'tan 12'yi çıkardığım zaman 28 mm olacak. Unsurlar, ekstrüzyon ile katı oluşturma 28. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra 24 mm çapında bir deliğimiz var.
Unsurlar, ekstrüziyone kes, tümden diyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Çok kısa kaldı sanırım. Biraz daha uzun gibi görünüyor. En iyisi bunu değiştirelim. Yani 28 mm değil de yani 12'yi çıkarmayalım. Direkt 40 mm olarak katılayalım. Katılamada nasıl oynama yapabiliriz? Sağ tıklıyorum. Unsuru düzenle diyorum. Bunu 40 diye yazıyorum. Enter diyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Şimdi daha şekle benzemeye başladı. Sonra feder çizelim. Sağ düzleme çizim diyorum. Şöyle çizgi komutuyla şöyle çiziyorum. Burası dairesel bir form olduğu için şuraya da bir düz bir çizgi çizmem gerekiyor. Yoksa feder yapmayacaktır. Federimizin et kalınlığı 10 milimetreymiş. Unsurlar, feder, ok içeri doğru bakıyor. 10 milimetre olacak. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra buraya da bir tane daire çiziyorum. Çapları ne kadar olacak? Bakalım. 22 milimetre olacakmış. Unsurlar, pardon, akıllı ölçülendirme 22, akıllı ölçülendirme 22. Bunda bu eş merkezli değil sanırım. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bir dairem yatay olarak aynı hizada. Kontrol tuşuna basıp tutuyorum. Bu dairenin merkeziyle bu eş merkezli olsun diyorum. Şimdi oldu. Ne kadar katılayacağım? Şöyle şimdi burası 15 mm, burası 12 mm ise burası yani 3 mm katılama yapacağım. Bu dairelerde. Unsurlar ekseri izole katı oluşturma 3 mm diyor. Curve 3 Enter. Sonra dairelere delik yapalım.
Buraya da deliklerimizin çapı ne kadarmış? 11 mm. Ölçülendirme 11 11. Unsurlar ekstrüzyon ile kes tümden. Tümden yani. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Şimdi bize burada kavis, köşe kavisinin R2 mm yarıçapında olmasını istiyor. Bunlara kavis verelim bu işaretli yerlere. Buraya 2 diyorum. Şurası, şurada bir kavis var. Burada da bir kavis var. Burada tıklayınca olmuyor. Tamam. Böyle onaylayalım. Tekrar 2 mm. Şurada bir kavis var. Burada bir kavis var. Şurada var. Burada var. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Tekrar radius diyorum. Burada da var kavis. Burada da var. Tekrar radius diyorum. Şurasında da olması lazım. Bakalım sistem kabul edecek mi? Evet, olmuş. Tamam. Tamamdır. Her yeri kavis yaptık. Başka bakıyorum. Tamamdır. Şekil bu kadar arkadaşlar. Kontrol 7 diyorum. İzometrik görüntüsünü de elde etmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.